Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere elimde gördüğünüz bu eldiven nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açtığınız zaman yeni videolarımdan ilk siz haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Ben bir tane eldiveni yaptım. Parmaksız eldiven gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, diğer eldiveni de sizinle birlikte yapmak istiyorum. Motifimin bir tanesini hazırladım. Diğerini de etrafını birleştirerek devam edeceğim arkadaşlar. Eldivenimi kenara aldım. Şimdi diğer motifimi birleştirmek için başlıyorum. Bir tane zinciri çektim. Şurada alt sıranın bitiş yerinden ipimi sabitleyerek başlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu motifi zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer bilmeyenleriniz var ise açıklamalar kısmında e, videonun nasıl yapıldığını ekleyeceğim. Daha önce başka bir videomda anlatmıştım bu videonun yapılışını. Videonun sonuna da ekleyeceğim arkadaşlar küçük resim olarak. Oradan da bulabilirsiniz videoyu izledikten sonra karşınıza gelecektir. Şimdi ben bu arayı hemen köşeye kadar yapıyorum. iki zincir, üç sık iğne boşluklara batarak köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımı çıkardım. Bu şekilde ters yüzü birbirine bakacak arkadaşlar. Düz yüzü de iki motifin dışarı gelecek. Bu şekilde. Evet, diğer motifin köşe kısmından geçirdim, birleştirdim, bir zincir çektim. Tekrar doladım ve buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bir düğüm geldi arkadaşlar. Onu hemen ipini kısaltıp araya gizleyeceğim. Şimdi bir zincir çektim. Buradan aradan tığımı geçiriyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Doluyorum ve buradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, üç tane ikili trabzanı yaptım. Bir tane daha zincir çekiyorum. Karşı tarafın boşluğundan tığımı geçirip bu şekilde ilmeğimi aradan geçirip bir tane daha zincir çekerek kapatıyorum ve yandaki boşluğa ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bir tane daha zincir çektim. Hemen bu kısımda birleştiriyorum. Bir zincir daha yan tarafa geçiyorum. Yine bir zincir çektim. Bu aradan tığımı geçirip bir zincirle birleştirip devam ediyorum. Şimdi köşeye geldik arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. üç tane ikili trabzanı yaptım. Bir zincir çektim. Yine köşedeki zincirin boşluğun içinden geçirip tığımı iki zincir çekiyorum bu köşede arkadaşlar. E, bu arada bu motifin büyüklüğünü siz kendi elinize göre ayarlayın arkadaşlar. Ben bir, iki, üç, dört, beşinci de beşinci sırada birleştiriyorum. Siz kendi elinizin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz biraz daha büyükse altı sırada yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burayı tekrar aynı şekilde burayı arkadaşlar düz öreceğim için ben şimdilik videoyu durduruyorum. Hemen başa gelene kadar, başa gelince devam edeceğim. Evet arkadaşlar, köşeye geldim ben şimdi. Köşeye de üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Bakın bu şekilde kapatacağız. Köşeden birleştiriyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bir zincir çekiyorum. Hemen şu boşluktan tekrar birleştiriyorum. Bir zincir çektim, doladım. Bu boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Karşıdan ilmeği alıyorum. Burada da birleştiriyorum. Bakın. Evet, bir zinciri çektim ve bu sefer birleştirmeden devam ediyorum.
Evet, üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Doluyorum. Burada birleştirmiyoruz arkadaşlar. Parmak kısmını için boş bırakıyoruz. Şurası olacak bıraktığımız kısım. iki ve üç. iki zincir çekiyorum. üç tane doldurdum. Bir zincir çektim. Burada köşeyi birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde parmak kısmı da boş kaldı. iki zincir dolduralım. Şimdi lastik kısmına geçeceğiz. iki zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirdim. Parmak kısmımızı böyle boş bıraktım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Lastiğini yapacağız. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıp burada ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Buradaki zincirin arasına şu ipi de temizleyelim. Bir tane boşluğa e, ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Bu şekilde arkadaşlar bütün trabzanların tepesine batacağım. Aralara bir tane, her bir trabzanın tepesine bir tane, boşluklara da birer tane batacağım. Arkadaşlar şimdi köşeye geldim. Köşeye geldiğimde bakın buradaki köşedeki trabzanların tepesine yaptım. Deliklere batmıyorum. Şuradaki boşluğa aradan tığımı geçirip bir tane araya ikili trabzan yapıyorum. Bağlantıyı bu şekilde oluşturuyoruz. Evet, aynı şekilde trabzanların tepesine batarak sıranın sonuna kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıranın sonuna geldim. Araya da bir kere battım ve buradaki başlangıçta yaptığım zincirle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Doladım. Buradaki hemen ilk sıradaki ikili trabzanın şöyle arasından Tığımı geçirip ikili trabzan yapıyorum. Şimdi lastiğe geçtik arkadaşlar. Lastiğini oluşturuyoruz. Tekrar doladım. Bu sefer de arkadan böyle arkasındaki yandaki trabzanın arkasından geçiriyoruz. Bu şekilde tığımızı çıkarıyoruz ve ikili trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar doladım. Önden tığımı geçirdim. Şimdi doladım. Arkadan geçiriyorum. Doladım. Önden, pardon. Doladım. Arkadan, belinden, yani trabzanların belinden geçiriyoruz arkadaşlar. Tepesine batma yok. Burada belinden alıyoruz ilmeklerimizi. Evet, arka belinden, ön belinden. Bu şekilde sırayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı ben tamamladım. Böyle başlangıçta yaptığımız zincirle birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle üç zincir çekiyorum, tekrar doluyorum. Şimdi üçüncü sıraya başlıyorum. Yine aynı şekilde belinden alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Pardon, biraz sıkıştırdım. Tekrar doluyorum. Arkasında, arkasındaki trabzanın belinden alıyorum. Bu şekilde doluyorum. Önden alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde lastiğimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Toplamda altı ya da yedi sıra yeterli olacaktır. Ben bunun e, lastik sırasını yedi sıra yaptım arkadaşlar. Siz kendi bileğinize göre ayarlayabilirsiniz. sekiz dokuz sıra da yapabilirsiniz. beş sırada yapabilirsiniz. Zevkinize kalmış arkadaşlar. Ben tamamlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, yedi sırayı ben tamamladım. Burada başlangıç noktasındaki zincirle birleştirip kaydırma yöntemiyle bir zincir çekerek hemen ipimi kopartıyorum ve parmak kısmına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi zincirle ipimi sabitledim. Hemen şurada gördüğümüz ikili trabzanın tepesine batıyoruz ve bu ipimizin ucunu da arada gizliyoruz.
İpimi sabitledim. üç zincir çekiyorum. Doluyorum. Araya batıp ikili trabzanın tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Şu araya boşluğa batıyorum. Evet, şimdi yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar buradaki ipi keseceğim birazdan. Bu şekilde trabzanların tepesine batarak devam ediyorum. Köşeye geldiğimde arkadaşlar şuraya ortaya batacağım. Şimdi durduruyorum. Tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, bu kısmı yaptım. Parmağımızda gelecek olan kısmın doladım. Şu ara var ya, evet. Tam bu araya ortaya boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum ve karşı tarafa dönüyorum. Her bir trabzanın tepesine birer tane batıyorum. Bir de ortalara batıyor, batıyorum arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, başlangıç yerine geldim. Hemen buradan şöyle karşıda başladığım zincirin tepesine batıyorum. Lastiğimizin ilk sırasını oluşturduk şimdi. üç zincir çektim. Tekrar doladım. Önden bir tane ilk trabzanın önünden bel kısmından doladım. Şimdi tekrar yandaki trabzanın şöyle arkasından bilek kısmını yaptığımız gibi arkadaşlar. Bir önden bir arkadan olacak şekilde bu sırayı da tamamlayacağız. Toplamda bilek kısmına üç sıra yapacağız arkadaşlar. Pardon, parmak kısmına üç sıra, bilek kısmına ben yedi sıra yaptım. Bir de parmak uç kısmı var arkadaşlar. Buraya da ben iki sıra yapmıştım. Bunları tamamlayıp buraya ikinci sıradayım şu anda. üç sıra yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, eldivenim hazır bu şekilde. Şimdi denemek istiyorum. Bakabilirsiniz. Duruşu bu şekilde. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.